Kayserili Gencin Sel Sonrası Tarlada Bulduğu Define. Kayseri'nin küçük bir köyünde, yaz mevsiminin sonlarına doğru şiddetli bir yağmur başladı. Gökyüzü adeta yırtılıyor. Her damla toprağa düşerken bir lanet gibi hissediliyordu. Köylüler, bu tür yağmurların ardından genellikle sel baskınları olacağını bilirlerdi. O gece de öyle oldu. Dere taştı, tarlalar sular altında kaldı ve sabah olduğunda her yer çamur içindeydi. Köyün gençlerinden biri olan Ali, sabah erkenden kalktı ve tarlasına doğru yola koyuldu. Selin ne kadar zarar verdiğini görmek istiyordu. Tarlasına vardığında, çamurların arasında garip bir şeylerin parladığını fark etti. Merakla yaklaştı ve elini uzattı. Çamurların altından eski, paslı bir kutu çıktı. Kutunun üzerinde tuhaf semboller vardı ve sanki yüzyıllardır orada gömülüymüş gibi duruyordu. Ali, kutuyu açmaya çalıştı. İçinde altın paralar, mücevherler ve eski bir harita buldu. Harita, köyün yakınlarındaki bir dağa işaret ediyordu. Ali'nin gözleri parladı. Bu bir define haritası olmalıydı. Hemen köye döndü ve en yakın arkadaşı Mehmet'e olanları anlattı. İkisi birlikte haritayı inceleyip defineyi bulmaya karar verdiler. Ertesi gün Ali ve Mehmet haritada işaret edilen yere doğru yola çıktılar. Dağın eteklerine vardıklarında haritadaki işaretlerin bir mağaraya yönlendirdiğini fark ettiler. Mağaranın girişi büyük taşlarla kapatılmış gibiydi. İki genç taşları iterek içeri girdiler. Mağaranın içi karanlık ve nemliydi. Duvarlarda tuhaf semboller ve yazılar vardı. Ali, el fenerini yakarak ilerlemeye devam etti. Derinlere indikçe hava daha da soğudu ve etraflarında tuhaf sesler duymaya başladılar. Sanki birileri onları izliyor gibiydi. Mehmet geri dönmeyi önerdi ama Ali'nin gözü paradaydı. Sonunda mağaranın en derin noktasına ulaştılar. Burası geniş bir odaydı ve ortada büyük bir sandık duruyordu. Sandığın üzerinde tıpkı kutuda olduğu gibi tuhaf semboller vardı. Ali sandığı açmaya çalıştı. İçinden daha fazla altın ve mücevher çıktı. Ama sandığın dibinde eski bir kitap da vardı. Kitabı eline aldığı anda mağaranın içinde bir rüzgar esti ve fener söndü. Karanlıkta etraflarında bir şeylerin hareket ettiğini hissettiler. Mehmet panikle dışarı çıkmaya çalışırken Ali kitabı elinden bırakmadı. Aniden Ali'nin ağzından tanımadığı bir dilde kelimeler dökülmeye başladı. Sanki birisi onun bedenini ele geçirmiş gibiydi. Mehmet, Ali'yi dışarı çekmeye çalıştı ama Ali'nin gücü artmıştı. Mehmet, korkuyla mağaradan kaçtı ve köye geri döndü. Ali'yi orada bırakmak zorunda kalmıştı. Ertesi gün, köylüler Mehmet'in anlattıklarını dinlediler ve mağaraya gittiler. Ali'yi buldular ama artık tanınmaz haldeydi. Gözleri tamamen siyah olmuş, yüzünde tuhaf bir ifade vardı. Köylüler Ali'yi köye getirdiler ama o geceden sonra köyde tuhaf olaylar başladı. Geceleri çığlık sesleri duyuluyor, hayvanlar sebepsiz yere ölüyordu.
Köyün yaşlıları, Ali'nin bulduğu kitabın bir cin muskası olduğunu ve Ali'nin bedeninin bir cin tarafından ele geçirildiğini söylediler. Kitabı geri götürüp mağaraya koymaları gerekiyordu. Aksi takdirde köydeki herkesin başına kötü şeyler gelecekti. Mehmet ve birkaç cesur köylü kitabı alıp mağaraya geri götürdüler. Ali'yi de yanlarında götürdüler. Mağaraya girdiklerinde Ali'nin bedeninden cin çıktı ve kitabı alıp kayboldu. Ali, baygın halde yere yığıldı. Köylüler onu köye geri getirdiler ve bir süre sonra kendine geldi. Ama o geceden sonra Ali bir daha asla eski haline dönemedi. Gözlerindeki korku hiç geçmedi ve köydeki herkes o mağaraya bir daha yaklaşmamaya yemin etti. O günden sonra köydeki herkes selden sonra tarlada bir şey bulursa onu alıp eve götürmemesi gerektiğini öğrendi. Çünkü kim bilir, belki de o şey bir cinin tuzağıydı.